Az YouTube izleyicilerim, her hoş gördük, hoş bulduk. Ee, artık Kobra Ferdiz'le karantin günlerinde kickbox meşlerine, kickbox antrenmanlarına başlayabiliriz. Yani benimle birlikte kim antrenman yapmak istiyorsa e, benim YouTube kanalımda Ferdiz Abdullah YouTube kanalından izleyebilir. daşlar bir də de kickbox dediğimizdə, yani kickbox öyrənmək istədiyiniz məqsəd, yani hədəfimiz, yani kimləsə döyüşmək deyil, yani <laughs> dəmizin üzün üzünə inalarak kimləsə e, dışarıda, yani başqa bir yerə döyüşmək deyil. Yəni kəndi üzümüzə, yani ruhumuzun, sağlamlığımızın qorunmağı, sağlam olmağımız və ruhumuzun, eee, ruhumuzun, yani qidalanmağı, idmanla qidalanmağı. Yəni inanın mənə ki, bütün stressdən Ee, Stresdən çıxacağımız ən gözəl vasitələrdən biri idmandır, kickbox məşqlərdir. Mənim başım ağrıdığımda və ya da deyərim ki, başım ağrıyor və yaxud da e, bir yerlərim ağrıyor və yaxud stresliyim, depresyondayım O zaman yani salona gidiyorum və orada antrenman yapıyorum, kickbox antrenmanı yapıyorum, bir yerlərə vuruyorum, kum torbasını çalışıyorum, meşokta çalışıram, məşq edirəm və inanın mənə ki, bütün ağrılarım, bütün stresim hamısını zalda qoyub çıxıram. Yəni siz də Təəvvüd edirəm ki, sizi kickbox məşqlərinə qoşulasınız və mənimlə bir yerdə bu məşqləri eləyəsiniz. Dəyiyim kimi, bunu kimləsə görmək deyil, kəndi, öz sağlamlığımızı, öz sağlamlığımızı Sağlığımız için e, karşınıza hedef koyun. Kendi sağlığınız için kickbox maçlarını seçin. Biz, mesela ilk olarak ben de gösteririm. Mesela biz e, profesyonel antrenman yaptığımız zaman Mesela Hollanda'da yaptığımızda, ben Hollanda'ya gittim. De. Mesela ben kendi salonumda antrenman verdiğimde, maçlar verdiğimde Orada 3 round, 3 dakikadan iple e, böyle Yani siz 3 e, dakika değil de mesela e, evde yer varsa ya yani, e, bir dakika da yapabilirsiniz eğer yapamıyorsunuzsa eğer eleyebilirsiniz ise üç round üç çok güzel olur. Hem ısınmak için e, e, yani biraz yani, minik olarak ısınma hem de ki e, bu bütün bedeni yani direkt çünkü ve kavga darışlarda yani koşu bandında koşuyorsunuz aynı aynı etkide alacaksınız. bitirdikten sonra 3 round 3 dakika bakıp yok eğer ip yani engel yok evde engel yoksa başka bir hareket şey yapabiliriz ya yerimizde sanki iple atlıyorsunuz ip mesh gibi bir gün da mesh veriyorsunuz en en fonksiyonu yaptı böyle eğli, 3 Başka bir bu ısınma hareketleri yani kızışma için e, razminka hareketidir. E, ben size bu cüdür iç ders olarak düz zerbeler yani peşe çar e, göstermeyeceğim. Sadece yani bunu öğrenmek için yani sizi öğretmek için gösteririm. Yani ilk başlangıç aslında buradan başlıyor. Ayakların paralel duruşu, ellerin burada oluşu e, ve buradan başlıyoruz. Sol. Tim, omuz böyle doğru gidiyor sağ ayak dönüyor. Hangi ayak vurduksa o ayak yerinde dönüyor. Ben de yerde gösterelim. Sol, sağ, sol, sağ. Öfeler işte bunu e, aynanın önünde yani yüzünün önünde, yüzünün kabarında çalıştılar daha yakışık olur. Tam gözünüzün tenesine vurursunuz, göz düşürür. Ve sonra ise duruşumuzu değiştirelim. Sol, Sağ, ayaq döyürüm, eyni, sol, alana, getirir, buradan, sağa ayaq dönüb eyni çətində sol çiyin qabağa, omuzlar öne gedir, əl burza sağ. Davurduğumuz zaman bu iki hissə tam saniyəyə dəyir. Tam saniyəyə doğru dayanması lazımdır. Ya bunu hiss etməlisiniz. Və sonra dəyişirik. Məsələn, də 20 dəfə vurduq, 30 dəfə vurduq, onu artıq özünüz özünüz ayarlayın. Daha sonra isə solsa. Hop, hop. Gözləyirik. Yenidən hop, hop. sözlüğü. Ve böylelikle 20 defa. Mesela burada sol, sağ. Gördüğünüz gibi sol, omuz öne, sağ vurduğumuzda o bir diğer omuz, zihnimiz doğru geçir. Ve böylelikle bunu da yani sol, sağ ve 20 defa veya 30 defa, 3 round, 2 round böyle. Yani kendinize yani minimum 20 defa, yani 20 defa vursak daha iyi olur. Yani, devam ediyoruz. Ve sonra evde olduğumuz için, yani bitirdik, bu uh, yani ısı, zaten hem e, ısınıyorsunuz hem terliyorsunuz yani kalori yitiriyorsunuz evde olduğu için yani biz de burada hani e, yiyoruz oturuyoruz yemek yediği oturuyoruz onu yerde yani çekimde sıkılmamız artık. ve daha sonra e, başka hareketlere getirdik e, bu kickbox da yani sol sağ bu esas yani başlangıç olarak bunu öğrendik ve sırada yani e, daha sonra mesela yedi aşağıda yani biraz çalışırım Eski, bir, 2 3 4 5 6 ee, sonra mesela 10 defa 12 defa ve daha sonra ayağı koyduk ona 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 veya 12 defa bunu bitirdikten sonra tamam edeyiz 1 2 3 4 5 6 8, 9, 10, 11 ve 12 dəfə məşqlərimizi tamam yani bu dediğim məşqlər yani sizin e, neredeyse sizin e, yarım saat, 40 dakika, bir saatınızı alacaqdır. Və ə, e, evdə bu yani alanda bu antrenmanları yaparsanız həm kalori yağları itirəcəksiniz, hem də e, kickbox yəni başlanğıc olaraq yəni sol sağ buradan başlayırıq və devam edeceğiz öğrenmeye. Sonradan sonra kroşeler, makavoy zerbeler, alttan zerbeler ve, ve daha sonra ayak, ayak hareketleri ve bunları öğreneceğiz. Doğru kalbizler, benim YouTube kanalımda kickbox meşlerini izlemeyi unutmayın.